Ev halkı.
Hadi abi gel.
Herkes televizyonun karşısında ayakta yerini alsın.
Ah.
Sevda.
Efendim.
Big Brother'la görüşüyorsun. Sen Hüseyin'in bu evde kalmasını istiyor musun?
Evet, sonuna kadar gerçekten kalmasını istiyorum. Pes etmemesini istiyorum. Çünkü bir amacı vardı oraya girerken. Beni bırakıp o eve girdi. Ve orada kalmasını istiyorum. O ödülü alıp gelmesini istiyorum.
Hüseyin'den ayrı zor günler geçirdiğini biliyorum Sevda. Bu zor günler boşa gitmesin istiyorsan sana bir teklifim olacak. Bu teklif senin de bu sevgi için bir fedakarlık daha yapmanı gerektiriyor. Duymaya hazır mısın?
Evet.
Hüseyin giderse onun yerine bu eve sen girer misin? Sizin için bu mücadeleye devam eder misin?
Bilmiyorum ya.
Sevda,
Efendim.
biliyorum ki zor bir seçim yapmanı istiyorum senden.
Evet.
Ama Hüseyin bu eve girerken seninle birlikte hayaller kurdu.
Evet.
Verdiğin kararı net bir şekilde söylemeni istiyorum.
Eğer Hüseyin o evden çıkarsa onun yerine ben yarışmak istiyorum.
Helal sana be.
Harbiden helal olsun be.
Helal olsun.
Hüseyin çıkmasın, o evde kalsın. Lütfen.
Bir tanem bakamadım yüzüne senin. Ağlamayayım diye ya.
Helal olsun Sevda yenge.
Bravo. Big Brother sana da gerçekten teşekkür ediyorum ve tüm arkadaşlarıma da öyle. Bir kere daha.
Ev halkı, 5 dakika içinde yayına hazırlanın.
Yok artık. Nasıl ya?
Ne yapıyorsunuz oğlum? Basmayın halılara.
Abi ben nasıl gireceğim yayına?